Mezuna kalmayı düşünüyorsun. Sana ne tavsiye vermeliyim? Bu videonun konusu da bu olsun. 3 başlıkta önerilerde bulunacağım. Bence en önemlisi deneme çözmek. Çünkü siz deneme çözdüğünüzde faydasını görmüyor gibi hissetseniz bile sizin netlerinizi, başarı derecenizi en çok arttıracak olan olay deneme çözmeniz. İstediğiniz kadar soru bankası bitirin, konu anlatımı çalışın. Deneme kadar faydalı değil. Bence düzenli deneme çözün. Denemede yaptığınız yanlışları, yapamadığınız konuları da YouTube'da o kadar fazla konu anlatım videoları var ki oralardan tekrar edin, videosunu izleyin. Konuyu nasıl daha yapabilirim, hatam neymiş, denemedeki soruya odaklanarak ilerleyin ve bunu yılbaşından itibaren yapın. Direkt mezuna kaldınız ya da yeni bu sene sınava gireceksiniz. İlk baştan belki dershaneleriniz, okullarınız deneme yapmıyor olabilir ya da haftada bir deneme yapıyor olabilir. Siz de kendiniz gidin, satın alın, kaliteli denemeler alın, sınava yönelik yeni nesil denemeler alın ve onları çözün. Hadi gidelim. İkinci olarak önerim mental sağlığınıza önem vermeniz ve mental sağlığınıza karşı saygılı olmanız. Çünkü hayatın sonu değil ve başarmanın yarısı inanmaktır deniyor ya. O inancı koruyabilmeniz için mental sağlığınızı da korumanız lazım. Bunun için belki bir hobi edinebilirsiniz. Sosyal hayatınızı aktif tutabilirsiniz. Tabii belli sınırlarda. Hani gece hayatına da çıkmayın mesela sınav <laughs> yılınızda. Mental sağlığınızı korumak için belki bir psikolojik danışmanlık alabilirsiniz. Ama dediğim gibi başarmanın yarısı inanmak. İnanmak için de mentalinizin güçlü olması lazım. Kendinize inanın, kendinize güvenin. Benim kadar inanmasanız da olur ama <laughs> ben biraz fazla inanarak hata yapmıştım. O yüzden hani bunları da göz önünde bulundurarak kendinize inancınız tam olsun ama bu sizi rehavete kapıltmasın. Rehavete kapılmadan çalışın. Sınavın sonunda ölüm yok. Tekrar tekrar deneyebilirsiniz. Birçok örneği var. Ben tek değilim. Beni izleyen bu şekilde sınava giren birçok insan var. Ve gün sonunda istediğiniz neyse o şekilde hareket edin. Mentalinizi korumaya çalışın. Üçüncü ve son olarak vereceğim tavsiye bolca paragraf sorusu çözmeniz. Çünkü artık yeni nesil sorularda matematikte de paragraf soruluyor. Fende de, sosyalde de hepsinde paragraf sorulduğu için paragraf çözmeye alışmanız lazım. Özellikle Türkçe'de altta linkini bırakacağım. Bir YouTube kanalı var.
Ben o kanalı keşfettiğimde paragraf çözmeyi öğrendim diyebilirim. Çünkü ben paragrafı böyle tamamen okuyordum ve çözmeye çalışıyordum. Belki 1,5 saatimi alıyordu o paragrafı çözmek. Sonra aslında böyle ince taktikleri olduğunu, soruda belli yerlere baktığında bütün paragrafı okumadan doğru cevaba ulaşabildiğini öğrendim ve bunun üzerine çok çalıştım. O taktikleri içselleştirdim. İnsanların çok zor dediği Türkçeyi ben 30 dakikada çözüp 35 net yapar hale gelmiştim. Hani öncesinde ben 1,5-2 saatimi Türkçe'ye versem 30 neti zor geçen birisiydim. Çok büyük faydasını gördüm. O yüzden linke ekleyeceğim o kanalı. Gidip takip edip izlemenizi öneririm. Söyleyeceklerim bu kadar. Instagram'dan, YouTube'dan takip edip yorum atarak ya da Instagram DM'den bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince hepinize yardımcı olmaya çalışırım. Böyle bir de manzarayı görmenizi isterim.